Kan sayımı tetkikinde LYM diye gösterilen lenfositler yine kan sayımında WBC diye gösterilen lökositlerin alt tip hücresidir. Bağışıklık sistemimizin önemli hücreleridir. Antikor üreten hücrelerimizdir ve mikrolitrede 1000 ila 4000 arasında sayı olarak izlenir. 1000'in altına düşüklük, 4000'in altına yükseklik denir. Lenfosit yüksekliği yapan, en sık yapan neden enfeksiyonlardır. Her türlü enfeksiyon lenfosit yüksekliği yapabilir. Bunun dışında anksiyete, stres durumları, ilaçlar, aşılar, bazı otoimmün hastalıklar ve endokrin hastalıklarda lenfosit yüksekliği yapabilir. Hematolojik hastalıklardan özellikle akut lenfoblastik lösemi ve kronik lenfositik lösemi lenfosit yüksekliği yapabilir. Bazı yavaş seyirli lenfoma türlerinin kemik iliği tutulumlarında da yine lenfosit yüksekliği görülebilir. Lenfosit düşüklüğü için çok fazla neden sayamayız. En sık görülen kortizon kullanımı, yetersiz beslenme ve aşırı alkol kullanımıdır. Hematolojik hastalıklardan da en sık hodgkin lenfomada lenfosit düşüklüğünü görürüz ama bunun dışında multiple myelomda, bazı kemik iliği yetmezliklerinde, aplastik anemide ve miyelodisplastik sendromda da lenfosit düşüklüğü izlenebilir.